Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle sadece bir kaşık kıyma ile hazırlayıp bağımlısı olacağınız bir kabak tarifi hazırlıyoruz. Bu nefis kabak yemeği tarifine geçmeden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir tane küçük boy soğanı ince ince doğradım. Onu şimdi genişçe bir kabın içerisine aldım. Bir kahve fincanı bulgur, bir kaşık dolusu kıyma, bir yemek kaşığı karışık salça, bir buçuk çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı reyhan kurusu ve bir tatlı kaşığı kırmızı pul biberi aldıktan sonra şimdi malzemelerin hepsini elimle yoğurarak güzelce karıştırıyorum. Malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra bulgur miktarı birazcık az geldiği için yarım fincan kadar daha bulgur ekledim. Ve kullandığım bulgur çok iri yapılı bir bulgur olduğundan malzemeler birbiriyle tamamen bütünleşmedi. O yüzden yaklaşık bir buçuk yemek kaşığı kadar da ince bulgur ilave ettim ben. Eğer kullandığınız bulgur orta boyutlarda ise ince bulgur eklemenize gerek olmayacaktır. Malzemeler birbiriyle bütünleştiyse eğer hiç problem değil. Güzelce yoğurdum ve artık katıklı dolmanın iç harcı hazır. Şimdi sıra geldi kabakları keserek hazırlamaya. Kabakları şöyle bir parmak eninde dilimleyerek hazırlıyorum. Normalde bitlis dolması ya da katıklı dolma olarak bilinen bu dolma tarifinde kabakların böyle dilimledikten sonra içi oyularak pişiriliyor. Ama ben pratik olmasını istediğim için ve kabak içini ziyan etmek istemediğim için bu şekilde hazırlıyorum. Siz de bu şekilde daha pratik bir halde katıklı dolma tarifini hazırlayabilirsiniz. Hazırladığımız bulgurlu kabak dolması içini şimdi dört eşit parçaya ayırıyorum. dört tane kabak kullandığım için. Ve kabakların dilim sayısına göre hemen elimle şekil vererek hazırlıyorum köfteleri ki rahat olsun diye. Gördüğünüz gibi şöyle elime aldım. Hafif yuvarlak şeklini verip düzelterek hazırlıyorum. Böylelikle bulgurlu kabak dolmasını hazırlamak çok daha hızlı ve kolay olacak. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorumlara çiçek emojisi bırakırsanız çok sevinirim. Şimdi sıra geldi kabak dolmasına şeklini vermeye. Bir kabak, bir tane de köfte ya da işte dolma içi diyeyim, sıralı olarak koyarak hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi böyle hazırlaması gerçekten çok ama çok pratik oluyor. Böyle kabağın içini oyup onun içine yerleştirmektense ben bu şekilde hazırlamayı tercih ediyorum. Hazırlamış olduğum katıklı kabak dolmasını tencerenin içerisine gördüğünüz şekilde yerleştiriyorum. Mümkün olduğu kadar sıkı ve birbiriyle bitişik şekilde yerleştirirseniz eğer dağılma olmayacaktır.
Şöyle tencereye nasıl yerleştirdiğimi de size göstermek istedim yakından. Dediğim gibi birbiriyle bitişik şekilde eğer koyarsanız çok rahat bir şekilde düzgün duruyorlar. Hazırlayabileceğiniz en kolay kabak dolması tariflerinden bir tanesi. Eğer yöresel yemek tariflerini seviyorsanız kesinlikle bu Bitlis usulü kabak dolması tarifini mutlaka denemelisiniz diyorum. Kabak dolmasının üzerinden biraz tuz serptikten sonra suyu ekledim ve ocağa alıp pişmeye bırakıyorum. Toplamda bir bir buçuk su bardağı kadar su kullandım ben. Kabakların su çekme durumuna göre değişebiliyor ve yarım saat pişirmem yeterli oldu. Gördüğünüz gibi dolmalar artık pişti, hazır. Şimdi hemen dolmaların üzerine dökeceğim salça sosunu hazırlıyorum. Bunun için iki yemek kaşığı zeytinyağının içerisine bir yemek kaşığı salçayı aldım ve salçayı güzelce kavurarak hazırladım. Şöyle size hemen yakından da göstermek istiyorum hazırlamış olduğumuz bu katıklı kabak dolmasını. Kullandığınız kabağa göre pişme süresi değişiklik gösterebilir. Mutlaka kontrol edin. Eğer kabaklar yumuşamamışsa ve suyu da azsa su ekleyip pişirmeye devam edebilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz bu katıklı kabak dolmasının üzerinden biraz yoğurt döküyorum ve ardından hazırlamış olduğumuz salçalı sostan döküp servise hazır hale getiriyorum. Eğer sizler de benim gibi kolay yemek tariflerini seviyorsanız, farklı yöresel yemekler denemeyi seviyorsanız hazırladığımız bu bulgurlu kabak dolması tarifine bayılacaksınız diyorum. Mutlaka deneyin. Denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşmayı da unutmayın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.